Biliyorsunuz bu hafta Lefter vefat etti. Rauf Denktaş vefat etti. Biz Beşiktaşlı olarak Beşiktaşlılık duruşumuzu gösterelim. Birer dakikalık bir saygı duruşunda bulunalım.
Toplam bir mi? 2 dakika mı?
<laughs> Toplam bir dakika.
Birer Yani. Ha, tamam.
Hepsine bir.
Tamam.
Marşla şeyle beraber başlayalım.
Marşla beraber başlayalım.
Maç başladı.
Onlarla beraber,
Onlar da bir saygı duruşu yapacak mı?
Nasıl? Bunlar yapacak.
Onlar da yapacaklar, onlarla birlikte dururuz.
Onlar marşı söyledi.
Yok, marş değil ya. Onlar da saygı duruşunda bulunacak.
Ama Mehmet abi ses ver, onun müziğiyle duralım.
Sakatlayamadığım başta
Duracaklar.
Hepsi yok.
Biz de onlarla birlikte duralım.
Ha, aynen.
Rauf Denktaş, Lefter Küçükandonyadis ve milli kayakçımız Aslı Nemutlu için bir dakika saygı duruşu var İnönü'de.